Toplum gerçekten de demokrasi istiyor. Gerçekten adalet istiyor toplum. Yani iş dünyasıyla görüşüyorum tabii. Onlar medyaya kapalı bölümde yapılıyor.
Mersin'de de görüşmüşsünüz.
E, tabii Mersin'de de görüştüm. Daha önce Adana'da da görüştüm.
Evet.
Pek çok yerde görüştüm. Yani gerçekten feryatları duymak lazım. Ama biz onlara, onların zaten derdini biliyoruz. Biz onlara sorunları nasıl çözeceğimizi anlattığımızda emin olun gözlerinin nasıl parladığını görüyorum ben. Çünkü artık bizim samimi olduğumuzu biliyorlar. Bizim kendimizi, hayatımızı, yaşamımızı gerçekten bu ülkeye adadığımızı fark ediyorlar. Ya bu ülke bunu hak etmiyor, bu yönetimi hak etmiyor yani. Gerçekten güzel bir güzel bir yönetimi hak ediyor. Saydam, şeffaf bir yönetimi hak ediyor bu ülke. Kucaklaşmayı hak ediyor bu ülke. Sanayici üretecek, üretemiyor. Çiftçi üretecek, üretemiyor. Besici üretecek, üretemiyor. Önünü göremiyor. Önünü gö- yarın ne olacak bilmiyor. Bize soruyor, nasıl yapabiliriz biz bunu diye. Ve siz nasıl çözeceksiniz diye. Biz onlara bütün ayrıntıları anlatıyoruz. Onlar tamam diyorlar. Bunları yapacaksanız bu memleketin sorunu çözülür. Göreceksiniz sandıklarda gerçekten bir oy patlaması yapacağız Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde.